Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İzhar kitabından yüz elli altıncı sayfadayız. E, failin zamir olduğu durumları, amilin fail olan veya zahir olan faile dayandırılma durumlarını okurken müzekker müennes meselesine girdi. Cem-i müzekkeri salimden başka bütün cemiler müennes hükmündedir. İçin cemaat tevilindedir. Cemaatun, vel cemaatu. Dolayısıyla oraya hiye zamir döner. Şimdi vemma cem'ul müzekkeri salimu. Salim cemi müzekker. Cem müzekkeri salim. Yani vezni kırık olmayan cem müzekkeri salim. Feyecibu tezkiru amilihi. Feyecibu vaciptir ne? Tezkiru amilihi. Amilin müzekker olması vaciptir. Fettekul dersin ca'el müslimune. Ca geldi kim? El müslimun. Müslümanlar. İşte el müslimun nedir? Cem müzekker salimdir. Müfredi Müslümun, tesniyesi Müslümani, cemisi Müslümune. Ca'e geldi kim? El Müslümun. Ev raculun kaidun. Kaidun oturucudur. Kim? Huve o. Recül. Nasıruhu. Recülün kaidun oturucudur. Öyle adam ki yani recül kaidun oturucudur. Kim oturucu? Nasıruhu. Nasıruhu neydi? İsim fail nasıruhu. İzafetle oradan nun düştü. Nasırune kelimesi ne oldu? Kaidunun fail oldu. Ve izâ usnide dayandırıldığı zaman fail ila damirihi. Amil yani. İzâ usnide dayandırıldığı zaman amil olan kelime fiil yaptı. Nereye dayandırılınca? İlâ damirihi. Evet. Cem Zekir Salim'in zamirine dayandırıldığı zaman, zairesinin değil de zamire dayandırıldığı zaman yecibu kevnu cem'an müzekkeren. Yecibu vaciptir ne kevnuhu alim, amilin olması cem'an müzekkeren, cem müzekker olması vaciptir. Yahu. El müslimune ca'u. El müslimun Müslümanlar ca'u geldiler. Kim? Hüm onlar bak. Ca'u cemi oldu. Niye? Çünkü el müslimune dayanıyor. Yani zamirine dayanıyor. Ev yeci'une ya da geliyorlar. Geliciler. Bu da ne oldu? Cemi oldu. Yeci'une oradaki vav nedir? Cemi vav'dır. Nereye dönüyor işte? El müslüme dönüyor. Ev ca'une gelicidirler. Mazinin cemisi. İsim faili cemisi. Ca'une. Ca'et. Ca'iyyun. Ca'iyyun neydi? O da yer düştü. Ca'une oluyor. Ve emma cem'ul müzekkeri el mükesser. Ve emma imdi cem'ul müzekker. Müzekkerin cemisi ama öyle cemi ki el mükesser. Vezni değişen kırık olan mükesser cemi. Böyle akıl, akıl sahibi olan insan.
Nevisinden, melek nevisinden. İzâ usnide dayandırıldığı zaman amil ila zamiri cem müzekkeri mükessere. Dayandırıldığı zaman feyecü vaciptir. Ne en yekûne amiluhu, en yekûne olması, ne amiluhu, amilin olması. Nedir olması? Müfreden, müfred olması, müennesen. Ya müfred müennes olur amili. Çünkü cem müzekkeri salimi başkasıydı bu. O zaman müzekker müennes olur. Müfreden müennesen. Yahut da cem'an müzekker ya da cem müzekker olur. Çünkü zaten cemidir bu. Cem müzekker olması da uygundur. Ama cemaat tevilinde olunca müfred müennes olabilir. Cemi müzekker olduğu için de cem müzekker de olabilir. Amil. Nahu er-ricalu caet. Hiye ve rical. Rical burada cemaat tevilindedir. Yani diyorsun cemaat camide namaz kıldı. Cemaat. Kimdir onlar? Erkekler. Ama lafız itibariyle cemaat tevilinde olunca müennes oluyor. Evca'u geldiler. Er-ricalu ca'u. Bu da ne oldu? Fiil. Cemi geldi. Cemi babı fail oldu. O vav nereye dönüyor? Ricala dönüyor. Evcaiyetun gelicidir. Ca'u. Tabi bu fiil maziydi. Şimdi caiyetun isim failin müennesi oldu. Ev caune isim failin cemisi oldu. Ve gayruhuma bunlardan başkası. Cem müzekkeri salim ve cem müzekkeri müzekker mükesser akıl olandan gayrısı minel cumhur cemlerden diğerleri. İza üsnide dayandırılınca ila zamiriha amil bunların zamirine dayandırılınca o gayrısının zamirine yecibu vaciptir ne kevnu amiliha bunların amil olması müfreden müennesen ya müfred müennes olacak. Çünkü orada nedir? Cemaat tevindedir. Ev cem'an müennes ya da cem müennes olacak. Bakalım. Çünkü onlar nedir artık? Cem müzekkeri salimden başkası olduğu için müennestir. Nahu el müslimatu caet. Bu da cem müennes salimdir. Caet hiye o Müslümata dönüyor şimdi. Müslümat yani cemaat oluyor. Ev ci'ne cemi oluyor. Niye? Çünkü Müslümat cemidir. Oraya dönen zamir de hünne zamir olmuş olur. Ev caiyetün bu isim failidir. Hiye. Ev caiyatun bu isim failin cemisidir. Hünne. El eşcaru ağaçlar kutiyat kesildi. Hiye bu ağaçlar. Ağaç eşcar ne olsa cem, cem mükesser. Cem müzekkeri salim değil. Ev kut'ine cemi olduğu için eşcar kut'ine de cemidir. Ev maktuatun kesilmiştir isim mef'ul. Ev maktuatun bu da isim mef'ulün cemisi. Böylece fail ve mef'ul, naib fail tamamlamış oldu diyor. Ve salis üçüncüsü amili, evet, mamul merfunun üçüncüsü, dokuz şeyden üçüncüsü el mübtede'ü mübtedadır. Ve ve mübteda nedir? Nev'ani iki kısımdır. El evveli birincisi el isim isimdir. Bildiğimiz mutlak isimdir. Sıfat manasında değildir. Normal isim. Ahmet, Mehmet, kitap, defter. El ya da evil müevvelü bihi, evil müevvelü ya da tevil olmuştur. Neyle? Bihi isimle.
Tev, isim tevilinde yani mastar tevilinde. Öyle isim ki isim tevilinde olan şey ki el müsnedu ileyhi müsnedun ileyh isnat kendisi yapılmıştır. Daha el mücerredu soyulmuştur. Neden? Anil avamilil lafziyet. Anil avamil amillerden öyle amiller ki el lafziyet. Lafzı amillerden soyulmuş mücerred bir isimdir. Veya isim tevilli bir lafızdır. Sıfat manasında değil yani. Nahu Zeydün. Kaim. Zeydün işte burada müptedadır. Nedir? Bildiğimiz sıradan bir isimdir. Sıfat manasında değildir. Kaimun haber burada. Kaim sıfat kelime olan bir isimdir. Yani isimlerin demek ki kısımlar var. Bir kısım normal bildiğimiz isimlerdir. Diğeri isim oluyor ama ismin içinde olup da sıfatı kelime. Yani isim fail, isim mef'ul, sıfat müşebbe, isim tafdil gibi sıfat manası taşıyan kelimeler oluyor. Bu şimdi okuduğumuz birinci kısım müpteda mutlak isim. Yani bildiğimiz kendisinde sıfat manası bulunmayan genel manadaki isimler. Ve hakkun enneke kaimun. Hakkun haktır. Öne geçmiş haber. Ne enneke kaimun. Burası işte isim tevilindedir. Kıyamuke. Enneke kaimun. Bu ne oluyor? Mastar tevilinde. Mastar haberinden mastar alıyoruz. Kıyam mastarını kefe onu izafe ediyoruz. Kıyamuke. Demek ki ne olması? Müptedanın birinci bölümünün isim tevilinde olan meseledir. Ve la budde ayrılık yoktur. Lehu bu gibi müpteda için. Neden? Min haber haberden ayrılık yoktur. Buna mutlaka bir haber getirilmesi lazım ki hüküm verilsin. Ve sani ikincisi müptedanın, evet. Demek ki müpteda iki kısım oluyor. Birisi mutlak isimler. İkincisi es-sıfatu sıfatı kelimedir. İsimdir ama sıfatı kelimedir. Böyle sıfatı kelime el vakatu vak olucundan sonra bade kelimetil istifham istifham kelimesinden sonra vak olmuş. Evin nefiyete nefi kelimesinden sonra vak olmuş. İstifham hemzesi var, hel var. E, nefi kelimesi ma var. Bunlardan sonra gelmiş. Ne oldu halde? Rafiaten refedici oldu halde bu sıfat kelime neyi? Li zahirin zahir ismi. Refedip onu kendine fail alıyor. Bu durumda işte bu şekilde olan müpteda da iki mana var. Hem müpteda oluyor hem de refedip fail alıyor. İşte o faili haber yerine kaim oluyor veyahut da onun faili oluyor. Nahu ekaimun ezzeydan. Ekaimun kaim mi? Kim? Ezzeydan iki Zeyd. Ekaim müpteda ne olmuş? İstifal hemze istifama dayandığı için kuvvetlendi, amil oldu. Ve ezzeydan'ı refedip kendine fail aldı. O Zeydan aynı zamanda haber yerindedir. Ve ma kaimun kaim değil. Kim? Ezzeydune Zeydler. Bu da nefiye dayanmıştır. Ezzeydune refedip kendine fail almıştır. Ve la habere haber yok lihazil müptedi. Bu müpteda için haber gerekmez. Fail oldu bak. E, kaimun ezzeydan orada faildir. Haberdir demene gerek yok. Çünkü zaten kıyam işini o Zeydler yapmış. Demek ki o mutlaka haber olması şart değil. Onun faili yetiyor. Likevni çünkü olduğu için bu bir manel fiili. Bak istifham elifine veya nefi harfine dayandığı zaman bu sıfatı kelime fiil manasında oluyordu. Kuvvetli bir amil oluyordu. Demek ki buna ayrıca bir haber gerekmez. Bel bilakis fail ve bunun faili nedir? Saatun kaimdir. Ne yerine? Meseddel haberi. Haber yerine kaimdir. Haber yerine geçer.
Ve la cüzü caiz olmaz. Taaddudul mübtede, mübtedanın adetli olması caiz olmaz. Mübteda adetli olmaz. Tek olur. Vel aslu, asıl olan nedir? Takdimuhu, mübtedanın takdim etmesidir. Önde bulunmasıdır. Ve şartu, mübtedanın şartı, mübteda olmasının şartı nedir? En yekûne marifeten. Mübteda bir kere marif olması lazım. Yani hüküm verilecekse bu bilinmesi lazım. Evet de nekireten muhassasaten. Nekireten nekire olabilir ama muhassasaten tahsislenmiş, hususileştirilmiş, genelliği kaldırılmış, yani azaltılmış. Ortaklar azaltılmış. Tahsis o demek yani. Taklil, tah, tahsis, taklil şürekadır. Yani ortakları azaltmak demektir. Nav kavli Teala estağfirullah. Ve la abdun müminun hayrun min müşrikin. Ve la abdun elbette köle. Köle ama hangi köle? Bir sürü köle var. Müminun, mümin köle. Deyince o mümin sıfatınıyor. Ne yapıyor? Köleyi tahsis etti. Şimdi müşrik değil, Hristiyan değil, Yahudi değil. Evet. Sonra kölenin bazı cinsleri var. Onlardan değil. Mümin köle. Nedir? Hayrun daha hayırlıdır. Kimden? Bir müşrikin. Hür olan müşrikten daha hayırlıdır. Burada tabii bir evlilik meselesi vardır. Onun için tercih yapılırken illa mümini tercih etmek lazım. Kafirle. Zaten müşrikle olmaz. Kafir ehli kitaptan bir kadınla evlenmek olabilir ama bir Müslümanın ehli kitaptan olan bir kafirle evlenmesi asla mümkün değil. Mümkün değil, caiz değil yani. Dolayısıyla Müslümanın da yani gidip de Hristiyan, Yahudi bir kadın alması doğru değil. Mekruh. Ne gerek var? Bir sürü Müslüman var. E yine dine döner diyor. Dönsün bakalım kardeşim. Dini dönsün. Ehl-i sünneti tam anlasın, yaşasın. Ondan sonra zaten Müslüman olmuş olur. Demek ki vela abdün kelimesi normalde nekredir. Müpteda olamaz. Sıfatlanınca tahsislenmiş oldu. Müpteda oldu. Hayrun haberidir. Ve caizdir ne hazfuhu. Müptedanın hasfı caizdir. Ende kıyamil karineti. Karine kaim olduğu vakitte, karine alamet işaret bulunduğu vakitte. Zaten Arapçada kısalık makbuldür. O yüzden kısaltmanın yollarına bakılır. Nahu Zeydun diyor adam. Nerede? Fi cevabı. Menil kaim. Menil kaim. Kaim kim? Cevap Zeydun. Yani el kaimu Zeydun. E yani el kaimu Zeydun. Bak el kaimu müpteda, Zeydun haber. Şey estağfurullah. El kaimu. Evet. Burada şimdi evet el kaim müpteda. Öyle yapacağız çünkü. Kaim, çünkü kaimi soruyor. Menil kaim. Kaim kim? Cevap Zeydun. Ne oldu şimdi burada? Müpteda hasfetmiş oldu. Zeyd haberdir burada yani. Yani el kaimu Zeydun. Kaim olan kimdir? Zeydun Zeyd'dir. Tabi bu ibareye itiraz eden var ama burada el kaimunun müpteda olması sahihtir. Zeyd de marifedir ama Zeyd yani kıyam işi kendisine sabit olan şahıs manasındadır. Bu tabi telhis mani konusudur. O yüzden biraz durakladım. Ama burada soruya cevap olduğu için Zeyd haberdir yani. El kaim müpteda hasfedilmiş oldu. Soruyla hasfedilmiş oldu.
Bazı şeylerde tersi oluyor. Tamam. Haber konusunda onu söyleyecek. Ve ra bu dördüncüsü nedir? El haberu haberdir. Demek ki e, mamul merfunun dördüncüsü de haberdir. Hangi haberdir? Haber mübteda tabi. Demek okuduğumuz mübtedanın haberidir. Bildiğimiz kânenin haberi değil. Şimdi okuduğumuz mübtedanın haberi de mamul merfunun dördüncüsü sırada odur yani. Ve bu da nedir? El mücerred soyulmuştur. Anil avamili lafziyeti. Lafzı amillerden soyulmuştur. Başında lafzı amil olmayacak. El müsnedü bih kendisine isnat yapılmıştır. İsnat kendisiyle yapılmış. Yani hüküm verilmiş demektir. Gayrel fiili ama fiilden başka. Fiil biliyorsunuz müsnettir ama o haberi değil. O fiil cümlesinde. Ve mana ve fiil manasından da başka. Demek ki fiil ve fiil manasında olursa o zaman o ne olur? Fiil cümlesi olur. İsim cümlesi olmaz. Onun haricindeki diğer müsned olan haberler. Nahu kaimun. Kaim kelimesi nerede? Fi zeydun, zeydun kaimun. Zeydun kaimundaki kaim kelimesi nedir? Müsnettir, hükümdür, haberdir işte. Ve cüz teaddüduhu. Haberin teaddüdü adet olması caizdir. Mübteda caiz değildi ama haberde caizdir. Haber bir hüküm gibidir. Sanki bir vasıf gibidir, sıfat gibidir, hal gibidir. O dolayısıyla birbirine uygun olan vasıfları bir kişi üzerine hükmedebiliriz. Mesela Zeydun, kaimun, kaidun, alimun, ganiyun, basriyun. Zeyd ayaktadır. Zeyd işte tebessüm edicidir, zengindir, alimdir. Hükümleri, uygun hükümleri verebilirsiniz. Ama Zeyd ayaktadır, oturuyordur diyemezsin. Çelişki olmayacak. Dolayısıyla haber nedir? Hüküm gibidir, sıfat gibidir sanki, hal gibidir sanki. Uygun vasıfları taşıyorsa o şahıs üzerine o hükümleri verebiliriz. Belki ne olur haber bazen cümleten ismiyeten, isim cümlesi olur. Ev fiiliyeten fiil cümlesi olur. Dolayısıyla o zaman okumuştuk yerde cümle olduğu zaman da ne oluyordu? Mahalli irab alıyordu. Fakat bu durumda o cümlenin müptedaya ait olup olmadığını nasıl bileceğiz? Bu durumda felâ budde ayrılık yoktur. Min aidin ayetten. Ayet dönen bir ayet. Kime? Nereye? İlel mübtedi müptedaya dönen bir ayet lazım. Ayet yani bazen zamir olur, bazen isim olur, onu söyleyecek. İn lem yekün eğer değilse bu haber, haberen haber değilse neden? An zamiri şe'ni. Şan zamirinden, mercisi olmayan bir zamirden, bahsi konusu geçmeyen bir şeye konu geçmemiş, bahsi geçmemiş, orada bir zamir söylemiş. O zamire şan zamiri deniyor. Şan, durum, vaziyet budur diyorsun. O zamir mercisi dönüş yeri yok. Böyle bir zamirden haber değilse, demek ki yeri olan bir yerse, dönüş olan bir yerse, o zaman ondan haber getirildiği zaman o haber cümlesi içinde müpteda dönen bir şey lazım. Nahu Zeydün Ebu Kaymun. Bu misal de misaldir. Zeyd müptedadır. Ebu Kaymun haber cümledir. Şimdi bu cümle Ebuhu Kaymun, Ebu müpteda, Kaymun haberdir. Ebuhu onun babası. Kim babası? Hu Zeyd'e dönüyor işte. Zeyd'in babası. Demek ki Ebu Kaymun cümlesinde ne var? Zeyd'e dönen bir ait zamiri var. Yani bu hu zamiri olmasa bu cümle kime ait? Ne bileceğiz? Kim? Kimin babası Kaym? İlla ki orada bir zamir olması lazım. Ev kâme ebuhu. Bu da fiil cümlesi olarak geldi. Zeydün nedir? Kâme ebu. Babası kaimdir. Ayaktadır.
Ve cüzü hasfuhu, bu zamirin hasfi caizdir. Ne vakitte? Li karinetin, karine bulunduğu vakitte. Alamet bulunduğu vakitte. Nahu el burru el kürrü bisittin. Buğday ölçek bisittin altmışa. El burru el kürrü. İki tane kelime peşine gelmiş. E yani minhu. Evet. El burru evet minhu ondan, el kürrü minhu o buğdaydan olan ölçek bisittin altmışadır. Yani el burru el kürrü minhu olması lazım orada. Ki o kür ölçek neden? Minhu o buğdaydan. O ölçek demek diyelim teneke diyelim kilogram neyse artık ölçülen şey. O ölçek kile mile oluyor eskiden. Şimdilerde tenekeyle ölçüyorlar. O teneke ölçek nedendir? Minhu buğdaydan olan ölçek bisittin altmışadır. El kürrü el kürrü minhu olması lazım. Yani el burru buğday, el kürrü kürdür diyemezsin ki. Ölçek çünkü. El kürrü minhu ondan olan bir ölçeği bisittin altmışadır. Dolayısıyla burada minhu zamiri gitmiş. O minhu nedir? Buğdaya dönüyor. Bu nedir şimdi? Yani satarken kişi bunu işaret ediyor. Buğday yığına diyor ki bundan bir ölçek. Bundan demeye gerek yok. Ölçeği altmış lira, ölçü altmış lira. Nedir o? İşte işaretli belli zaten. <clears throat> Ve asluhu haberde asıl olan en yekûne nekireten. Bak mübteda asıl olan neydi? Haber, mübteda asıl olan marif olmasıydı. Haberde asıl olan nekir olmasıdır. Fakat yekûnü marifeten bazı yerde marif olabilir. O zaman karışabilir, haberle karışabilir. E, isim mübtedayla karışabilir. Karışmaması için bir yol var. Nahu Allahu ilahuna. Allah Allah kimdir? İlahuna. İlahuna zamir biliyorsun marifedir. İzafetle ilahuna bizim ilahımızdır. Marif oldu bak. Ancak bazı yerde karışmaması için bunu söylemiştik daha evvelden. Zamiri fasıl getiriliyor. Ve cüze hasfuhu, evet. Haberin hasbi de caizdir. Ne zamanda? İnde karnetin, karne o zamanda. Nahu Zeydun diyorsun. Zeyd. Kime limen kâle? E Zeydun kaimun. Zeyd kaim midir? Cevap Zeydun. Haber nerede? Zaten kaim, konuşulan şey kaim. Ayakta olması. Zeyd diyorsun. Zeyd kaim midir? Yani e Zeydun kaim. Zeyd kaim midir? Cevap Zeydun diyorsun. Yani kaimi söylemiyorsun. Kim kaimdir? Zeyd mi kaim? Buraya öyle şey yapalım bari. Naam da diyebilirsin burada. Evet de diyebilirsin burada. Soru Zeydun kaimun em amrun. Bu şekilde olsa soru ibareyi tamamlayalım. E Zeydun amrun, Zeydun kaidun em amrun. Zeyd mi ayakta yoksa amr mı? Cevap Zeydun. Veya Zeydun Zeydun kaim, Zeyd ayakta mıdır? Cevap naam, evet. O zaman mübteda haber hepsi gitti. Demek ki karın ile alametli olursa haberin hasbı da caizdir. Bundan sonra mübtedanın evet, şart manasını taşımasıyla haberine fa gelmesi meselesine giriyor. Burayı ayrı bir ders yaparız inşallah.